Hey bak, kola. Ya ben de istiyorum. Buralarda yiyecek bir şeyler olmalı. Mısır gevreği mi? Aa, İnanmıyorum. Bu da ne böyle? Vay canına, bu çok lezzetli görünüyor. Hey bak, dolapta ne buldum. Üzerinde bir etiket bile var. Sanırım üzerinde yazanı yapacağım. Hadi bakalım. Hayır. İnanamıyorum, çok cesursun. Hiçbir şey olmadı. Öyleyse sanırım ben de deneyebilirim. Hmm, çok lezzetli. Aa, yok artık. Yiyecek meydan okumasındayız. Ya şundadır ya bunda. Sıra kimde acaba? Yaşasın, ben kazandım. İşte başlıyorum. Vay canına, sarı bir içecek. Bir dakika, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Aa, bu içecek değil, jelibon. Oo, çok havalı. Ben de birazcık alabilir miyim? Lütfen. Aa, dur bakalım, sakin ol. Daha ben bile tadına bakmadım. Hmm, yumuşacık. Oo, vay canına, aroması çok güzel. Ya, çok kıskandım. Hala yemeğe devam mı ediyor? Çok uzun sürdü ve ben çok acıktım. Bu hayatımın en kötü günü olabilir. Of, kendimi çok bitkin hissediyorum. Ah, çok güzeldi. Al bakalım. Hey, uyuyor musun? Ha? Enerjisi bitmiş herhalde. Aa, belki de kapağını açmalıyım. İyi, küçük bir şeker makinesi var. Alıyorum, bana kızma. Çok sevimli ve minik. Umarım bu şeker yakıtı uyanmasını sağlar. Vay canına, kendimi çok daha iyi hissediyorum. Yaşasın, şeker yakıtı işe yaradı. Aman, gerçekten de tüm yolları deniyor. Hadi aynı anda açalım.
Vay canına, bana kocaman bir yumurta geldi. Yok artık, çok büyük. Benimkinde küçük kutular var. Küçük şeyler çok sevimli. Hmm, bu çok lezzetli. Küçük mesajı unutmasam iyi olur. Oo, bu çok sevimli. Çok romantik. Seninle gün batımını izlemek için ne güzel bir yer. Pekala, sürpriz yumurtamda ne olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Ay yok artık, bunu beklemiyordum. Çok mavi ve çok güzel kokuyor. Yeme zamanı. Iıı, bu çikolata değilmiş. Ah, neler oluyor? Sürpriz yumurtam çok kötü çıktı. Köpükten yapıldığına inanamıyorum. Neyse, ben kendiminkini açacağım. Hey, hemen atlama bakalım. Beraber açmalıyız. Yaşasın hamburgerler. Sarı bir hamburger bir fotoğrafı hak ediyor. Hey, fotoğrafımı çekebilir misin? Güzel pozlar çek. Tamamdır, bu kadar yeter. Teşekkürler. Sonunda hamburger yeme zamanı. Eldivenleri takalım. Yarışa var mısın? Bir, iki, üç, başla. Onu kesinlikle yeneceğim. Of, olamaz. Bana yetişiyor. Ah, hamburger bayağı güzeldi. Ya çok hızlı yiyor. Bu da ne? Ha? Neler oluyor? Ah, biri beni yukarı çekiyor. Olamaz, olamaz. Hemen saklanmalıyım. Ah! Kimin önce açacağına karar vermek için hadi taş, kağıt, makas. Kazandım. Aa, tamam, aç bakalım. Yaşasın, teşekkürler. Oo, güzel görünen bir içecek. Bu iyi oldu çünkü susamıştım.
Ah, çok lezzetli ve ferahlatıcı. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. İzle ve çubuğa neler olduğunu gör. Vay canına, bunu nasıl yapıyorsun? Sadece izlemeye devam et. Neredeyse bitti. Tada! Şekere dönüştü. Bu şahane, sihirlisin resmen. Hey, şimdi kendininkini açmalısın. Ah, haklısın. Ah, olamaz, dikkat et. Patlayacak. Ah, düşüyoruz. Ha? Patlamış gibi durmuyor. Öyle mi? Ama hala oldukça korkunç görünüyor. Sanırım kolu çeksem iyi olur. Yaşasın, patlamadı, şimdi püskürtebilir. Hmm, tadı çok güzel. Senin adına sevindim. Peki benim şekerim nereye gitti? Ah, olamaz, mahvolmuş. Tüh ya. Ah, ama neyse ki içeceğim var. Vurma artık, açma zamanı geldi. Büyülü bir jöle pasta. Bak nasıl sallanıyor. Ay canına, hem de kocaman. Nasıl oldu da bana muz geldi? Ha? Kabuğu biraz garip. Yok artık, içi muzlu jelibon dolu. Bir sürü lezzetli jelibon. Yemek için sabırsızlanıyorum. Çok parlaklar. Umarım tatları güzeldir. Yaşasın, tatları güzelmiş. Oo, boing boing jöleli düğün pastası gibi. Ah, bir gün ben de güzel bir gelin olacağım. Ah, bu gelinlik harika. Ve jöleli düğün pastam da burada. Sonuçta bugün düğün günüm, o yüzden yesem iyi olur. Aa, ne? Hayır, neden bir maymunla evleniyorum ki? Ah, amanın, hayalim birden kontrolden çıktı. Ama neyse ki hepsi hayalmiş. Ah, maymun muz yiyor.
Pekala, tabağımızda ne varmış görelim. Yaşasın! Kocaman lollipoplar. İkimize de birer tane. Çok güzel. Bakmaya doyamıyorum. Ah, bu çok güzel olacak değil mi? Hey, iyi misin? Bakmayı bırak. Uyan. Bu onun dikkatini çeker. Uyan! Ha, hiçbir şey olmadı. Balon patlatsam nasıl olur? Şimdi ne yapacağım? Transa geçmiş. Bir dakika, çözüm lollipop. Başlıyorum. Kocaman bir ısırık. Ah, inanamıyorum. Nefis. Ha? Bana bir şey mi dedin? Hey, lollipopumdan bir ısırık almışsın. Dur, seni kurtarmak için almak zorundaydım. Neyse ne, bana kendininkinden bir ısırık borçlusun. Ne? Saçıma neden böyle bakıyorsun? Aa, rengi değişmiş. Senin saçın da renk değiştirmiş. Saçlarımız değişince harika olduk. Sarı takım mı yoksa mavi takım mı? Hangisini seçerdin yorumlarda bize yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşıp bunun gibi daha pek çok harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.